Aynen. <laughs> İşte. Ya Nasya nerede kaldı? Bilmiyorum ki nerede kaldı. Kumsal biraz sakin olur musun? Olamam, Nasya nerede kaldı? Ya ben nereden bilebilirim nerede kaldı? Belki biraz sonra gelir işte ya. Geleceğini mi düşünüyorsun? Bence düşünüyorum. Uf tamam bekleyelim ya. Uf. Din don. Din don. Aa bak kapı çaldı işte, git aç. Açayım hadi Nasya sen ol lütfen ya. Lütfen sen ol. Ay. Çık. Ben geldim. Hoş geldin de ne, niye çok geç kaldım? Ya ne yapayım, çok trafik vardı. Hı, tamam. Hadi gel. Ay. Ne düşürdün ya? İşte Nasya geldi sonunda. Sonundaymış. Geldim işte. Hoş geldin Nasya. Hoş bulduk. E Kumsal dışarı çıkacağız mı? Bilmiyorum, çıkalım mı kızlar? Bence çıkalım. Luna Park'a gidelim mi kızlar? E gidelim de kardeşimi almamız lazım. Tamam kardeşini git al okuldan ama. İlk önce okula gidelim. Okuldan kardeşimi alalım. Kardeşimi okuldan aldıktan sonra da gidelim. Artık sonunda şükür Luna Park'a. Okey tamam, o zaman kaçta gidip buluşuruz? Ben ilk önce gideyim kardeşimi alayım, buluşuruz sonra. Siz istediğiniz yere gidin, burada buluşalım. Tamam o zaman biz şeye gideceğiz. Ka- e, şeye gidecektik ya. Lo- lokantahane sushi yemeye gideceğiz. Sen de hmm, sen ne yapıyorsun ya? Sen de e, gidersin kardeşini alırsın, sonra bizim yanımıza gelirsin. Sonra da Luna Park'a gideriz değil mi? Evet gideriz. Hadi gel Nasya biz gidelim çıkalım. Tamam tamam. Durun üçümüz beraber çıkalım ya. Hı? Hop. Çantaya gerekli var mı ki? Bilmem. Bir dakika ya. Ya kızlar çantam üst katta kaldı. E git al. Yok ben şimdi almayayım ya. Peki. Çık çık.
Şunlar kapanıyormuş. Evet kapanıyor. Hadi çıkalım. Çıkalım bence. Çıkalım. Geleyim ben sizin yanınıza. Abla nasıl olmuş? Çok güzel olmuş tatlım. Bu annen mi? Evet annemle ben. Oo, al bakalım bunu annene verirsin. Ben de diğer çocuklara bakacağım, tamam mı? Tamam. Çocuklar. Hadi gel kayalım. Kaç. Oo! Ay, pardon. Pardon tatlım. Yok ya, bir şey olmaz. Hmm. Zehra hadi. Öğretmenim bir dakika. Biz acil bir oyun oynuyoruz. Tamam peki. Ben şurada bekleyeyim. İyi gidiyor mu? Aynen çok iyi gidiyor ya. Vallahi da çok iyi gidiyor. Hadi oynayalım biraz onu çocuklar. Ya ne diyorsun baba sen ya? Çocuklarla nasıl oynayacağız? Hem sen gitsene. Sen işin yok burada. Ama gitmek zorundayım. Kusura bakma. Evet git işte. Tamam gidiyorum. Tatlım. Aa hoş geldin. Kumsal abla. Hoş bulduk. Şey, kardeşim burada mı? Evet burada. Gel seni götüreyim oraya. Tamam. Ay. Ee, öğretmenim şey, e, Kumsal abla geldi. Ha, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben kardeşimi alacaktım. Tamam. Gel bakalım tatlım. Ne oldu öğretmenim? Kardeşin seni çağırdı. Zehra ben gidiyorum. Ya niye? Nereye gidiyorsun? Ben gitmek zorundayım ama. Hı, tamam hadi. Ee, bye bye. Gel bakalım. Aa Kumsal abla. Ablacığım hoş geldin. Abla hoş geldin. Hoş bulduk tatlım. Ee, şimdi nasıl bir yolunda? İyi mi? İyi gidiyor mu burada? Evet çok iyi gidiyor. Buradaki nedense çocuklarla çok oynuyor. Ama tek benimle oynamıyor. Niye? Evet tek benimle. Çünkü, çünkü sen seni hiç sevmiyorum. Ya ama ben seni çok seviyorum. Neyse ben sizi barıştırırım. Tamam mı tatlım? Tamam.
Bir dakika. Barışalım mı? Barışalım. Yarın da seninle oynarım. Tamam. O zaman yarın beraber resim yapalım mı? Olur. Hadi bay bay, ben gideceğim şimdi. Bay bay. Hadi gidelim tatlım. Sen niye onunla oynamadın? Bücürük. Ya ne yapayım abla, oynamak istemedim. Biz geldik. Aa, hoş geldin Asya abla. Hoş buldun. Hoş bulduk. Hoş geldin Su abla. Hoş bulduk. Biz Luna Park'a mı geldik? Evet tatlım, Luna Park'a geldik. Biraz ama sakin ol, kaybolabilirsin. Aa, çok eğleneceğiz. Aynen. Ay. Ya şurada üç tane kız var. Bak şu siyah saçlı benimdir, anladınız mı? Şey şu gri saçlı e, böyle hani şu pembe üstü de benimdir. Şu siyah üstü de benimdir, anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Hadi gelin bakalım. Buradan ne alabiliyoruz? Bilet alabiliyoruz mu? Evet alabiliyorsunuz. Kaç kişisiniz? Dört kişi. Dört tane zaten son dört tane biletimiz kalmıştı. <sighs> Ee, başka üst falan ister miydiniz? Yok, almayalım. Bir tane balon alalım sadece. Abla ben balon istemiyorum. Tamam peki. Hadi gel tatlım. Gel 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 gel. Oy. Buna binelim mi kızlar? Binelim mi, ne dersiniz? Bence binelim. Ama ben korkayım. Evet o korkuyor. Buraya bakan var mı? Yok mu hiç kimse? Allah Allah, buraya hiç kimse bakmıyor mu kardeşim ya?
Çocuk gel. Aa, pardon ben bakıyordum. Şey orada az önce şarkı söylüyordunuz. Evet sana. Kaç kişi binecekti? Dört. O zaman alayım bu biletleri. Ay, İyi misiniz siz? İyiyiz iyiyiz. Biletleri yalnız oraya bırakın. Yeterli. Bakayım. Bin tane biletiniz var. Oraya bırakın alınır. E, biz oradan bilet aldık. Ama bırakmanız lazım. Ya buraya bırakayım biletlerimi. E, bunlar girecekler de. Yok yok ben bin tane verdim ya, anladı. Anladı. Tamam binelim hadi o zaman. Hemen gel. Anladın? Anladı. Anladı anladı. Hadi oturalım. Kardeşim şimdi kardeşimin şeyini takmam lazım. Hazır mısınız? Ha ha hazırız. Aa! Aa! Ay! Aa! Nereye geldik biz böyle? Aynen nereye geldik? Burası çok güzel bir yer. Abla o ne bilelim ne olur. Trene mi? Evet. Yalnız ben korkarım. Ya ne korkuyorsun? Binelim ya. Üf, tamam bak kardeşim için ya. Yoksa hayatta binmem. Şey durdurabilir misiniz? Efendim? Durdurabilir misiniz? Tabii bekleyin. Binebilirsiniz. Yalnız sadece iki kişi binebiliyor. Böyle. E, biz üç dört kişi bineceğiz. Yalnız öyle binilmiyor. Oo, diğer nerede? Diğeri nerede? Burada. Tamam. İki. Ay işte çok güzel. Ay bunu alalım. Hadi gel binelim. Hadi gel binelim. Başladık. Biraz hızlı yapar mısınız? Aa! Hayır hızlı yapmayın. Aa! Ya! Aa! Çok korkunç. Tamam durun dur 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 dur. Ay. İyi misiniz? Sanki. Lan? Devam edelim. Aa! Durun. Durun durun. Aa!
Aa, biraz dur durun. Ne olur biraz dur.